Diyetisyen Duygu Penekli ailesi. Tekrardan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmalısınız. Çünkü neden? Bizim ailemizdensiniz. O yüzden uzun zamandır buraları biraz boş bırakmıştım. Şimdi tekrardan toparlayıp başka bir konseptle geliyorum. Özellikle beslenme listelerinde ve programlarında sizlere ait olabilecek beslenme türü nasıl olmalı? Bunlardan bahsedeceğim. Peki evde kendimizce diyet uyguladığımızda bir gün içerisinde neler yapmalıyız? Hemen geliyorum. Neler yapmalıyız ve neler tüketmeliyiz? Bunları harfiyen sizlere anlatmak istiyorum. Amacım gerçekten faydalı olabilmek ve bunu da sizlere bol eksiler şeklinde geri dönüşlerinizi sağlatabilmek. Çünkü Instagram hesabımızı DM üzerinden gerçekten beni sadece takip ederek dediklerime dikkate alarak bile çok güzel kilo kayıplarını sağlatabiliyoruz. Öncelikle şunu yapacağız. Gün içerisinde sadece bu dediklerimi bile dikkate aldığınızda kilo verme konusunda gerçekten çok başarılı sonuç alacaksınız. Gün içerisinde sabah uyanır uyanmazla başlayalım, olur mu? Uyanır uyanmaz her sabah dediğim gibi tam sağlıklı bireyler için söylüyorum tabii ki bunu. 2 su bardağı limonlu zencefilli suyla başlangıç yapıyoruz. Kahvaltıyı geç yapıyorsak eğer uyandığımız saatten kahvaltıya kadarki süreçte bir kupa bitki çayı ve yarım litre ya da 1 litre olacak şekilde normal su tüketimimizi sağlıyoruz. Kahvaltıyı geç yapmak tabii ki gün içerisindeki fiziksel aktivitemizi de sağlatarak daha fazla yağ kaybını da sağlattırabiliyoruz. Ama tekrardan söylüyorum ki bunu tam sağlıklı bireyler için söylüyorum. Kronik rahatsızlıkları olanlara lütfen başka bir beslenme sistemi düzenlenmesi gerekiyor. Onu da ayrıca altını çiziyorum. Kahvaltımıza geldiğimizde saat kaç gibi diyebilirsek de 10 gibi, 11 gibi ya da 12 gibi aralıklı oruç yapacaksak eğer ideal saatler olacaktır. Kahve tüketimi konusunda da çok soru soruyorsunuz. Hocam kahvaltı öncesi kahve tüketebilir miyim diye. Kahveyi saat 11'e kadar önermiyorum. Çünkü vücudumuza kortizon hormonunun en çok yükseleceği saatlerden bir saati olabiliyor ve burada vücudumuzun kendi kendine uyanması gereken saat dilimini biz kahveyle baskılamış oluyoruz. Bu açıdan kahveyi mümkün mertebe 11 ve 11'den sonrasına bırakıyoruz. 12 gayet ideal olacaktır. Peki kahvaltı için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle safra problemi, böbrek protein kaçırma ya da herhangi bir kolesterol yüksekliği söz konusu değilse protein kaynaklı olarak günde bir yumurtayla, en azından bir yumurtayla başlangıç yapabilir ve bir tane yumurtanın her versiyonunu yiyebilirsiniz. Bol yeşilliklerle omletini yapabilirsiniz.
Haşlanıp salatasıyla beraber harmanlayıp bunu tüketebilirsiniz. Ya da yağda sade bir şeklinde de kırıp tüketebilirsiniz. Yanında bir dilim ekmekle. Bir dilim ekmek. Şimdi protein olarak bir yumurtayı aldık. Karbonhidrat kaynağı olarak bir dilim tam tahıllı, tam buğday ekmeği tabii ki tüketebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu benim önerilerim tam sağlıklı bireyler için geçerli. Çünkü gastrointestinal rahatsızlıkları olanlar, bağırsak sağlığında problem yaşayanlar, diyaliz gibi böbrek rahatsızlıkları sonucunda herhangi bir medikal anlamda tedavi görenlere biz tam tahıllı, kepekli gibi bu tür besinleri tabii ki önermiyoruz. Ekmekle devam ettik. Geldik süt ve süt ürünleri grubunda. Burada daha çok ben yine proteinsel anlamda olarak peynir ve peynir türevlerini öneriyorum. Özellikle beyaz peynir kesinlikle. Tam yağlı, yarım yağlı buralara kesinlikle girmiyorum. Çünkü benim için önemli olan yağ miktarı yüksek olan peynirin kalitesi her zaman daha yüksektir. Tam yağlı beyaz bir peynir bir dilim olmak kaydıyla 30 gramla 40 gram arasında değişiklik gösteriyor. Ve yanında bol domates, bol yeşillik, bol salatalık öneriyoruz. Ve de sade olmak üzere açık bir çay. Bunun yanında yağ grubu olarak farkındaysanız karbonhidratı aldık. Proteini aldık. Süt ve süt ürünleri grubundan hatta ve hatta çocuklarımız için de şunu da ekleyebiliriz ki bir su bardağı kadar süt, ayran, kefir bile olabilir ya da içmek istiyorsanız bunları dahil edebiliriz. Yağ kaynakları olarak da en sağlıklı ve en tok tutucu özelliğe sahip olan avokado olabilir. Ceviz olabilir, badem olabilir, zeytin olabilir, zeytinyağı olabilir. Bunları değiştirerek türevli bir şekilde kullanabilirsiniz. Kahvaltımızı 11-12 gibi yaptıktan sonra birkaç saat açlığı kendinize vermelisiniz. Özellikle 4 saat, 5 saat açlık en iyi yağ yakım süresidir. Çünkü yediğiniz besinleri bir yakma miktarı olarak vücudunuza hak tanımalısınız. Sindirmesi açısından hak tanımalısınız. Bir de geriye kalan süreçte bir sonraki öğüne kadarki süreçte de yağ kaybını da sağlatmalısınız. Geldik bir sonraki ara öğünümüze. Saat 3.30-4 gibi güzel bir protein kaynaklı yine bir ara öğün yapabiliriz. Şimdi protein kaynaklı diyorum ama bu tekrar ve tekrar uyarıyorum. Tam sağlıklı bireyler için geçerlidir diyorum. Protein kaynaklı derken özellikle bu saatlerde tatlı isteği çok artabiliyor. Adet döngüsündeki kadınlarımızda tatlı isteğimiz arttığı için hemen bir su bardağı suyun içerisine bol tarçın ekleyerek başlangıç yapılabilir. Ya da bir su bardağı ayran, bir su bardağı kefir. Bunları unutmayın. Şunu da söylüyorum ki gaz yapıcı etkisi varsa eğer sizde ayran, kefir, yoğurdun hemen üzerine toz nane, kekikler ekleyebilir ve bu şekilde tüketebilirsiniz.
Süt ve süt gruplarımızdan bahsettik. Yanına öncelikle benim yanına ekleyeceğim sıralamasıyla yağ grubudur. Çünkü neden? Kan şekerimizin artış miktarı meyveye göre biraz daha az artış gösterir ve uzun süre tokluğunuzu sağlattırır. Meyve zararlıdır demiyorum. Yanlış anlaşılma kesinlikle olmasın. Çünkü vitamin ve mineralleri tabii ki meyveden alacağız. Öncelik olarak süt ve süt ürünlerin yanına kuru yemiş anlamında badem, fındık, ceviz, kaju, zeytin bile tüketen danışanlarımız var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Tabii ki yine yanına meyve olarak daha çok kuru meyveyi öneriyorum. Bağırsak sağlığı için ve kan yapıcı etkisinden kaynaklı olarak. Mevsiminde hangi meyve varsa onu tüketmenizi tavsiye ederim bir porsiyon şeklinde. Şimdi bu saate kadarki süreçte geçen o süre var ya, o sürede lütfen ağzınıza bir leblebi tanesi bile atmıyorsunuz. Çünkü neden? Amacımız neydi? Yağ kaybını sağlatmak ve yüksek şiddette olmasını sağlamaktı. Ve bu süre zarfında sade kahve, bitki çayları, maden suyu ve günlük içmeniz gereken su miktarını tamamlamaya çalışıyorsunuz. Tabii ki bunu bir gün boyunca yapıyorsunuz. Bu saatler arasında yine 1 litre, 1,5 litre suyunuzu rahat bir şekilde içebilirsiniz. Ara öğünümüzden sonra akşam yemeğimiz en geç saat kaça kadar olabilir? 7.30'a kadar rahatlıkla tüketebilirsiniz. 7.30'dan değil de 8'den sonra artık vücut, bağırsaklar anlamında söylüyorum, dinlenme moduna geçecektir ve hazmın bu nedenle de rahatsız bir boyutta olacaktır. Hazımsızlık gerçekleşecektir. O yüzden saat 7.30'a kadar yeterli olacaktır. Peki nasıl bir başlangıç yapalım akşam yemeğimize? Öncelikle midemizin rahatlaması için, tokluğumuzun artması için, asit miktarını biraz daha azaltmak anlamında bir kase, ortalama 1,5-2 kepçe kadar bir çorbayla başlangıç yapabiliriz. Peki hocam bu çorbalar nasıl olmalı? Özellikle krema içeren, aşırı karbonhidrat içeriği olmayan, yani un, aşırı erişte, makarna gibi, pirinç gibi fazla bulundurmayan çorbaları rahatlıkla içebilirsiniz. Aşırı da salça içermesin, yeterli gelecektir. Hemen peşine aslında çalışmalar şunu söylüyor ki akşam yemeğinde sıralamasını bile değiştirdiğinizde kilo kaybında çok yüksek seviyede bir artış gösteriliyor. Yani burada ne yapabiliriz? Çorbamızın yanına hemen bir salatamızla devam edebilir. Ana yemeğimizle ve yoğurdumuzla bitiriş yapabiliriz. Peki salatamız nasıl olmalı? Lütfen ama lütfen salatalarınıza yağ ekleyin. Bir yemek kaşığı yağ ortalama 45 kaloridir. Yani sizin şunu söylemek istiyorum. Yağsız yemek Salatada alacağınız minerali, vitaminleri yanlış bir şekilde biyo yararlarını azaltarak almış oluyorsunuz. O açıdan lütfen salatanıza yağlarınızı bir yemek kaşığı dahi olsa ekleyin. Hem de bu bağışıklık zamanımız, yani bağışıklık kuvvetimizi arttırmamız gereken zamanda da lütfen bu vitamin ve mineralleri tam anlamıyla almak istiyorsak yağ tüketimimize dikkat etmek zorundayız. Zaten aşırı bir yağ tüketimi sağlamıyoruz. Bu sağlıklı beslenme diyet boyuncadan bahsediyorum. Salatalarımıza yağımızı ekliyoruz. Nar ekşisi gibi diğer soslardan çok faydalanmayalım. Daha çok baharat anlamında belki tat vermesi için zerdeçal kullananlarımız da olabiliyor bağışıklığı arttırmak için. Tabii ki limon, sirke özellikle bunları da dahil edebiliriz. Geldik akşam yemeğimize. Akşam yemeğimizde öncelikle danışanlarımızla uyguladığımız metot kabızlığı engellemek, vücuttaki toksini atmak ve detoks etkisini göstermek amaçlı bir hafta içerisinde, gün içerisinde, 4 gün içerisinde, bir hafta içerisinde 4 kez ya da 5 kez sebze yemeği ağırlıklı beslenmek. Bu sebze yemeğinin yanında tabii ki bir kase de yoğurdu ekleyerek de doygunluğumuzu arttıracaktır. Ekmek tüketmek burada kişiden kişiye değişebilir ve kilodan kiloya da değişebilmektedir. Yoğurdu yalnız başlarına tüketimi istemiyorum. Yoğurdun içerisinde antioksidan değeri yüksek olabilecek mor lahana, beyaz lahana turşusu, belki içerisine koyabileceğimiz semizotu, brokoli, havuç, salatalık gibi bu tür midede doygunluğu arttırabilecek sebzelerle yoğurdumuzu ekleyerek tüketimimizi sağlatabiliriz. Ve yine gaz yapıcı etkisini engellemek amaçlı üzerine kekik, nane gibi baharatları da ekleyerek rahatlıkla tüketebiliriz. Bunun dışında tabii ki süreçte bir sonraki öğüne kadar eğer aşırı bir açlık ya da kendinizi çok yorgun, halsiz hissettiğiniz durumlarda minik bir ara öğün yapabilirsiniz. Bu minik bir ara öğünde akşam yemeğinden 2,5 saat sonra olursa çok faydalı olur. 2 saat, 2,5 saat yeterli gelebilir. Peki bu ara öğünümüzde ne yapalım? Bir kupa bitki çayınız kesinlikle olsun. Yanına kuru yemiş anlamında fındık, badem, ceviz gibi, kaju gibi bu tür kuru yemişleri de ekleyebilirsiniz. Daha uzun süre tokluğunuz artar, fazla besin tüketiminizin önüne geçersiniz ve yağ yakımınız da doğruca bir şekilde gerçekleşmiş olur. Gün ortalamasına baktığımızda fark ediyorsanız sağlıklı beslenme üzerine kurulu bir tarzımız olması gerekiyor ki öyle de zaten anlattıklarım. Bunun dışında kalan tüketimlerde, kaçamaklarda tadına bir çatal bak alayım, bir tadına bakayım demeler sizin ekstra kilo alımınızda ya da bu öğünler dışındaki tükettiğiniz minik kaçamaklarda yağ yakımınızı engelleyecektir. O yüzden ben nereden başlamalıyım diyorsanız bence bu tür bir beslenmeyi kendimizde oturtarak, anlayarak ilerlemek her zaman daha doğru kilo kaybını sağlatacaktır.
Beslenmeyi anladıysak gelelim fiziksel aktiviteye. Sürekli altını çiziyorum, sürekli de vurguluyorum biliyorsunuz. Fiziksel aktiviteyi özellikle ne zaman yapmamıza gerektiğine dair ben burada biraz daha danışanıma ya da kişiye bırakıyorum. Yani sabah erken saatte de yapılabilir. Akşam uyumadan önce de yapılabilir. Ama çalışmalar diyor ki sabah erken saatte aç karnına yapılan sporun gün içerisinde regüle, yani kan şekerini regüle edebilme kabiliyetinin daha iyi olduğunu söylüyor. Aşırı açlığın önüne geçimini sağlıyor. Fazla besin tüketiminin engellenmesini sağlıyor. Bir de öğünler arasındaki o yağ yakım süresi dedim ya, yağ yakım miktarının daha fazla olduğunu söyleyebiliyor. Bu açıdan olarak burada yapılması gereken şey sabah aç karnına yapacağınız sporun gerçekten gün içerisinde sizlere katacağı zindelik de ayrı. O nedenle aç karnına 1 saat ya da 45 dakikalık bir yürüyüşle yaptığınızda gayet güzel bir kilo kaybını sağlatacaktır. Geldik su tüketimimize. Sularımızı nasıl ve ne şekilde içmemiz gerektiğine dair. Kaliteli su içme konusunu sürekli vurguluyorum ama bir kez daha anlatmak istiyorum. Sularımızı uyandığımız saatten yatışa kadarki süre içerisinde bitirdiğimizde kaliteli su tüketimi oluyor. Yani benim elimde şu an mesela burada 1 litre kadar bir su var ya da yok. Bunu ben şu an oturup hepsini bir anda içtiğimde bu kaliteli su tüketimi olmuyor. Yoktan yere böbreği fazladan çalıştırmak olabiliyor ya da gerçekten kendimizi de bu anlamda da zorlayabiliyoruz. O açıdan her saat bir su bardağı, çok değil. Gün içerisinde 15 saat ayakta kalan birisi çok rahatlıkla 3 litre suyu tüketebiliyor. Bir su bardağını 200 milimden hesap ettiğinizde çok rahatlıkla 3 litre su yapabiliyor. O açıdan rahatlıkla suyumuzu da yatana kadar bitirmemiz gerekiyor. Peki ekstrem neler yapabiliriz hocam diye de sorularınızı geliyor diye düşünüyorum. Ekstrem olarak her zaman dediğim gibi sabah limonlu zencefil suyumuza başladığımız gibi gece yatmadan önce de bunu içebilirsiniz. Akabinde sade kahve içebilirsiniz. Ya da gün içerisinde 2 kez bitki çayları kullanabilirsiniz. Daha çok şu dönemsel anlamda kuşburnundan fayda görürüz. O açıdan kuşburnu en yüksek C vitamini ve antioksidan açısından zengin bir meyve olarak söylediğimiz için de kuşburnuyu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ada çayı, rezene gibi bu tür çaylardan da faydalanabilirsiniz. Peki hocam yeşil çay mı, siyah çay mı, beyaz çay mı? En yüksek antioksidan kaynaklı olarak beyaz çay diyebilirim. Ama siyah çayda artık yapılan son çalışmalarda şunu söylüyor ki siyah çayda yeşil çayla denk olup sadece siyah çayın biraz daha içiminden kaynaklı olarak sert bir içimi olduğundan dolayı ve de kansızlık yapabilme kapasitesi yüksek olduğu için de yeşil çay bir tık daha önde olabiliyor. Ve uyku kaçırtmada da yeşil çay çok rahatlıkla uykuyu getiriyor ama siyah çay tam tersi etkisini yaratabiliyor. Ondan dolayı daha çok beyaz çayı tavsiye ediyorum.
Bunun gibi daha birçok bilgiyi sizlerle paylaşacağım. En azından kademe kademe ilerleyeceğim. Şu an nereden nasıl başlamalıyım gibi bir videomuz oldu. Eğer sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına yapabilirsiniz. Ama ondan önce de tabii ki beni beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hafta hafta şeklinde farklı konsepte, farklı konularla karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere diyorum tekrardan.